Çiçek atıyoruz, böcek atıyoruz, ne bileyim tıklıyoruz böyle beğeni yapıyoruz. Bu kadın bir olsun, bu cadı bize bir kere olsun yani cevap vermiyor ya. Demek ki işine gelmiyor. Yani ben de o saygıdan dolayı onlara böyle davranıyorum. Kız kazanımı yaktım, dumanlar çıkarttım. Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Nasıl güzel görünüyor muydu ben bilmiyorum da.
Çok güzeldi.
Ha? Sebastian.
Ya Sebastian boş yapmasın ya.
Ne bileyim burada işte birbirlerine giriyorlar ya. Cadım yarın yayın açarsan ben o gün günden daha fazla jeton atacağım. Bugün jetonum yok. Aşkım yok atma bak Hatice sen gerçekten çok yıprandın. Çok güzellik yaptın bana aşkım. Kıyamam ben sana ya. Açık binaya, açık bina, açık bina, açık binaya. Gözlerin çok güzel. Teşekkür ederim. Her yerim güzel. Aşağıdan tut yukarıya kadar hepsi güzel. Boncuk boncuk. <laughs> Boncuk boncuk böyle hepsi var ya. Düzenli özenli. Allah beni özenli düzenli yaratmış. Cadılık vermiş ama yine de yakışmış bana. Ha. <laughs> Ya ne oluyor ya? Bir dakika ben bu Sebastian abla Koyle söyle hesabını Hasan Müçelson yaydı. Ya git kendine söyle. Niye bana yazıyorsunuz, beni yoruyorsunuz? Süpürgeni ödünç veriyor mu abla? Yok. Ben laletle. Beni lalette. Estağfurullah para sen nelere kadirsin. Ya gidin işinize ne parası ya. Hele bakın görün orada kaç kişi bana ne atmış. Sabahtan yayındayım. Bahar evet bu benim normal halimdir. Bunun içindeki kadını görsen var ya bayılırsın. Koal selam nasılsın? Ne yapıyorsun? Rıfat.
İyiyim sen nasılsın?
Rıfat burada sana selam yazıyor. Niye onun yayınına gidip de selam yazmıyorsunuz ben onu anlamadım. Semanur Sebastian laf atmaktan sıkılmadın mı? Bir kalitedir oradan yazmıyor. Burun büyük. Evet burnu büyük olanı biliyorsunuz da. <laughs> Abla sen Müslüman mısın? Elhamdülillah. Cadı ablam adın nedir? Ormanın cadısı. Adım bu. Cadıdan başka adım yok. Artık bunu kabullendirin. Cadı selam. Selam. Teşekkür ederim Sincap. Aa yok, Sincap değil ya. Sincap yazıyordu, ben de Sincap dedim adamın ismini. Ya anlamıyorum ya, bu TikTok'tan yeni takıldım ya, saf. Saftolikim ben şu anda, biliyor musun? Safım yani.
Estağfurullah, estağfurullah.
Koal ne güzel gülüyorsun ya. Hep ben onu güldürüyorum. Kimse onu güldürmüyor zaten. Kimse de güldüremiyor onu. Tamam ol. Abla cadı olma. Özelden. Abla cadı olma. Aleyze. Ben cadıyım. <clears throat> Ben sana anlatırım canım. Çetimde büyük bir kavga gidiyor. Çatışma. Cadı Atakan psikolojik bozulmuş. Nerede bu Atakan? Teşekkür ederim ama Arap'tır bu. Bilmiyorum ismini. Teşekkür ederim. Arabiya. Tarif Arabiya. Tali Habibi. Şuey şuey tali tali tali. Arkadaşlar bak. Basın oraya çiçek böceklerini de. Allah Allah. Fener abla konuyu.
Teşekkür ederim.
Ablaların sizin ben ne yapayım? Bak şimdi abla bir gülsene. Sen de bir çiçek atsana ben güleyim. Öyle gülmek kolay mı? Vallahi boğazım yırtıldı gülmekten. Evet at bir çiçek, böcek, güleyim ben. Öyle. Oo, Bora. Teşekkür ederim Bora'çka. Ama geç kaldın işte bak. Yenildik.
Bir daha yapalım mı?
<clears throat> Yapalım hadi. Ya ben de bu PK'ya bayılıyorum ha. <laughs>
Ben de.
Niye biliyor musun? Bora sen nereden çıktın Bora? Hoş geldin. <laughs> Helal olsun. Bekle.
Ben eğlence için açtım bunu. İnan buna hiç para toparlamak niyetim yok. Ama tabii ki parayı kim sevmez ki? Herkes sever parayı, doğru mu? Ha, hediye olursa tabii biz cadılar hediyeyi çok severiz. Ama ben eğlence amacıyla açtım çünkü yaşım çok çünkü. Ben yaşlıyım.
Yaşlı mısın?
Ben çok yaşlıyım kızım.
Kaç
Utandırdın beni ya.
<laughs> Al şu elmanı. Ye kız. Alın yiyin.
Передом.
Bağırmam lazım. Kalp yapar mısın? Tabii ki yaparım. Abla seni çok seviyorum diyor. Kim diyor? Ha öyle mi? Ben de onu çok seviyorum.
Pamuk. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Kalp mi yapayım? Hemen yapayım. Hemen yapayım. Bak o biri Erdoğan'ımın tırnakları çıkmış. Ne? Ehedi ты знаешь русский. Evet. Rusça biliyorum. Her dil var. Ben de Arapça sadece küçük olduğu için okuyamıyorum. Aslında biliyorum Arapça. Fincana kurban ablam. Fırçana kurban al. Fırça değil ki bu. Burak.
Süpürge.
Süpürge bu. <clears throat> Ay bir şey yazıyorlar da dur bir dakika, kalp istediler.
Ya kaybettim ya.
Hayır. Kaybettin mi? Senden yaşta büyüğüm. <laughs> Cadı aşkım, senin Instagram hesabın var mı? <clears throat> Anladım, özür dileriz ablam. Ali Pisat. Bir şey değil, önemli değil. Abla özür dile. Ne? Taç dil. Abla özür dile. Kimden özür dileme istedin? Kaç dil biliyorsun sen? <clears throat> İbranice biliyorum. Arapça biliyorum. İngilizce biliyorum. Rusça biliyorum. Ondan sonra Kürtçe biliyorum. Annem, annem diyemiyorum. Çok güzel bir kadındır. Evet, annem diyemiyorum. Çok güzel bir kadındır. Teşekkür ederim Hadice. Güzel ama yetmez. İbranice bir şeyler söyler misin? <clears throat> Söyleyemem çünkü olmaz. Efendim. Sen neyin peşindesin be abla? Harun sana ne ya? Bak bak sana ne, sana ne, sana ne arkadaşım ya? Siz böyle karınca gibi nedir bu dağılmışsınız? Bu TikTok'lara geziyorsunuz. Herkese laf, kötü yorumlar yapıyorsunuz. Abla sen kaç yaşındasın? <laughs> Bakın. Cadı konseptinde 2000 yaşım var. Ama genel hayatımda gencim, güzelim. Kilom mesela benim 65. Boyum mesela 170. Ondan sonra yüzümde kırış yok. Yaşlanmamışım.
Yani 15 yaş yok ya, 15 yaş. Belli değil mi? Bak yaşlı olsam saçlarım böyle olur mu ya? Yaşlı kadınlar mesela saçları dökülüyor, az oluyor. <clears throat> Şu anda konseptimden dolayı tabii haklısınız. Beni çözemezsiniz çünkü. Ben işte onun için sizden saklanıyorum. O kadar güzelim ki. <laughs> Sonra beni